Evet, bugün Slugterra oynarken bir yandan da Slugterra'nın lore'unu anlatacağım. 10 abone özel. Evet, Slugterra'nın lore'u. Slugterra'da bu sülükler nasıl ortaya çıktı? Kimse tarafından bilinmiyor. Belki biliniyordur da ben bilmiyorum. Evet. Ve peki ilk sülükler nelerdir? Bazı kişi buna bizim şu ateşli sülük diyebilir ama hayır, o değil. Cevap aslında Elemental isimli bazı sülükler var. O sülükler ilk ortaya çıkan sülüklerdir. Ve o sülükler bütün kendi elementindeki sülükleri kontrol eder. Mesela bize böyle gol sandık geldi. Evet, reklamdan sonra devam ediyoruz. Oğlum şansıma gol sülük. Aha! 18 elması. Skip. Allah kahretsin, bok çıktı ya. Neyse, şunu hemen evolve'laştırıyoruz. Hazır mıyız? Mega Morph. Ve Avatar. Dur. Oğlum ben bunun ismini Burp yapmıştım. Niye değişti bu şimdi? Bir dakika. Avatar. Avatar Burpee. Çok iyi oldu bence isim. Evet. Neyse böyle lore dönelim. Evet, ilk ortaya çıkan sülükler. Bakın. Şu, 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 bu değil lan. Şu ikisi, şu, sonra şu. Tam bu kadar yani. İlk ortaya çıkan elemental sülükler bunlar. Peki Ghoul sülüklerin lore'u nedir? Ghoul sülükler bazı sülüklerin daha kötü halleri. Yani bu sülükler daha kötü biri. Yani şöyle diyeyim, mesela siz iyi birisiniz ama bu makine sizi kötü yapıyor. O öyle düşünün yani. Oğlum mega mod yaptım. Hasarı 100 arttı lan. Çok iyi.
Allah, ne oluyor lan? Allahu Ekber. Sefere çıkıyoruz ama öncelikle şu buzu da fulleyelim. Buz dolan dolan dolan. Heh şöyle. Zoom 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 zoom. Öh, 500 vurdu. Ulan bak bu yaratık. Şu ateşi bir fulleyeyim, şu avatar Birdie'yi bir fulleyeyim. O zaman görüşeceğiz seninle. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bir boss'u da yendik. Ha. Gel, bir sandık geldi. Onu açmak için galiba bir elmas gerekiyor lan. Bekle. Evet. Devam ediyoruz. Bakalım 3 elmas gerekiyormuş. Sonra yakın. 15 elmas mı? Oğlum verdiğimin 5 katını geri aldım oğlum. Çok iyi. Şimdi biraz daha savaş kazanıp şunu açacağım çünkü %61 şansla yeni sülük çıkıyor. Bir de ben bu oyunun eski oyuncusuyum. Çok iyi bilirim. Bu sandık şu anda %30, şu an %31 bir şansla yeni sülük çıkıyor. Eskiden %100'dü o. Yalan söylemiyorum, cidden %100 ihtimalle yeni sülük çıkıyordu ondan. Çok iyiydi. Kaç var? Bir tamamdır. Bu kadar. Megamorph. Avatar. Avatar bölgeye. Hadi. Oo, o neydi lan? Hadi bak. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Avatar Birdie fullensin, o zaman görüşeceğiz seninle Mungo. Yok Mungo, yok Mango. Sanırım komik değilim. Zın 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 zın. Saldırın aslanlarım.
Tamam, şu an zaten bunu tek atacak. Ve bom. 25 elmas be, yes. 113 tamamdır şimdi. Neyse, lore'a geri dönelim. Peki mesela bu şu Air Elemental diyelim goal'landı, şöyle oldu. Bu durumda ne olur? Hava türü sülükler goal'laşır hepsi. Bu zaten çizgi filmde de olmuştu. Mesela Elemental'lardan Water Elemental, yani nerede lan bu? Şu kardeşimiz ve bu değil lan. Bu kardeşimiz goal'lanmıştı. Bütün su türü şeyler, yani sülükler goal'lanmıştı. Aynı şekilde Air Elementlerde. Peki en nadir bulunan sülükler nelerdir? Birinci olarak tabii ki de elementler, yani dünya üzerinde bir tane var. İki, Enigma. Evet. Bu sülük çok nadir bulunuyor. Tabii oyunda değil. Oyunda bulursun da. Yani Slugterra evreninde bir şekilde gittin diyelim. Orada bunu nah bulursun. Sonra bir de bir tane daha vardı. Galiba şu yok. Şu. Bu 100 yılda bir ortaya çıkıyordu. Şimdi sandık açalım. İnşallah içinden yeni sülük çıkartırım. Ki zaten yani %39 çıkmama ihtimali var. Aha, yeni sülük. Aha, uçan türü işte. İşte Air Elemental goallanırsa bu da goallanacak. Dur şunu hemen 5 level yapayım da. Level up. Bir de 3 seviye ya. Daha iyi. 3 yıldız ya, çok iyi yani. Yani bunu kullanırsan direkt bütün adamların ağzına. Nerede lan bu? Heh, burada. Şimdi 2. Evet. Tamamdır. Evet, bugün bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.